Şöyle bir soru var. İsa Aleyhisselam kıyamete yakın cismen, yani bedenen yeryüzüne inecek midir? Evet. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bedenen yeryüzüne ineceğine dair çok sayıda onlarca hadis var. Bir tane iki tane değil. Bunların bir kısmı Buhari, Müslim gibi önemli hadis kaynaklarında geçiyor. Bu hadislerin bazıları zayıf mertebesinde olsa bile bir kısmı sahih mertebesindedir. Ve bütün bu hadislerin toplamından anlaşılan şudur: İsa Aleyhisselam inecektir. Nasıl ki zayıf ipler bile bir araya geldiğinde o zayıf iplerden bir halat meydana geliyorsa, aynı şekilde o hadislerin bir kısmı zayıf olsa bile o zayıf hadislerden kuvvetli bir halat meydana gelir. İsa Aleyhisselam'ın ineceği anlayışını kesin olarak ispat eden bir delil meydana gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste buyurmuş ki, Hz. İsa aleyhisselam kıyamete yakın bir şekilde iner. Suriye, Şam topraklarına, Beyaz Minare denilen yere, Şam topraklarına iner. Yani Suriye topraklarına ve sabah namazında iner. Müslümanlar sabah namazı kılacakları zaman iner ve onu görünce Müslümanlar onun İsa olduğunu anlarlar. Saçları ıslak gibidir ama ıslak değildir. Üzerinde iki parça elbise vardır. Ve Müslümanların imamı ona buyur namaz kıldır ya Resulallah der. O der ki siz Muhammed ümmeti birbirinize imamsınız. Ve imam geçer namazı kıldırır. Bu cemaat senin cemaatindir der. Senin için toplanmıştır der ve sen namazı kıldır der İsa Aleyhisselam. Daha sonraları İsa Aleyhisselam namaz kıldırmıştır. Başka hadislerde İsa Aleyhisselam'ın da namaz kıldıracağı bildiriliyor. Fakat bu rivayette Müslümanların imamının namaz kıldırdığı, İsa'nın ona tabi olduğu bildirilmiştir. İlkinde böyle olabilir. Böylece Hazreti İsa Aleyhisselam şu mesajı vermek istiyor. Ben yeni bir kitap getirmiyorum. Ben yeni bir şeriat getirmiyorum. Ben size tabi olarak geliyorum. Ben de Kur'an'a tabi olarak geliyorum. O mesajı verebilmek için Hz. İsa Aleyhisselam bu ümmetin imamına tabi olur ve onun arkasına namaz kılar.
Namaz kılındıktan sonra caminin kapısını açın der. Caminin kapısı açıldığı zaman Deccal askerleriyle karşıda görünür ve İsa'yı gördüğünde tuzun suda eridiği gibi erir. Ve İsa aleyhisselam cihad bayrağını çeker ve cihad başlar. Ve böylece Yahudiler öldürülürler ve her bir dağ ve taş, ağaç dile gelir. Ve ey Müslüman gel, burada da bir Yahudi var, benim arkama saklanmıştır der. Ve Müslümanlar o şekilde onlara gerekli olan cezayı verirler. Ve İsa aleyhisselam da Deccal'i Lod'un doğu kapısında tutar ve öldürür. Lod'un doğu kapısı dedikleri yer şimdiki ifadeyle İsrail'in Tel Aviv hava alanı civarına düşmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zamandan yerini gösteriyor. Bugünkü İsrail'in Tel Aviv hava alanının olduğu yerde Hz. İsa aleyhisselamın orada savaşın oraya kadar geleceği ve orada Deccal'i öldüreceği bildiriliyor. Halbuki Efendimiz bunu söylediği zaman orada ne bir İsrail devleti var ne bir şey. Fakat Allah Resulü o zamandan haber veriyor. Orada olacak diyor olay. Orada demek ki İsrail kurulacak ve orada olacak o hadise. Hazreti İsa ile ilgili hadisler çoktur. 20-30 tane hadisi, bununla ilgili hadisi Mevdudi Siyer kitabında toplamıştır. İsteyenler oraya bakabilirler. Bununla ilgili hadisleri inkar edenlerin hiçbir dayanağı yok. Çifte standart yapıyorlar. Kafalarına göre kim hadisleri alıyorlar, kim hadisleri almıyorlar. Bu çifte standarttır. Buhari'nin, Müslim'in, Tirmizi'nin, Ebu Davud'un şu hadislerini alıyorsun da neden şu hadisini almıyorsun? Sen muhaddis misin? Kafana göre yorum yapıyorsun. Hadis alenen açık bir şekilde İsa'nın geleceğini, insanlara komutan olacağını ifade ettiği halde siz hangi mantıkla İsa'nın bedeninin gelmeyeceğini söyleyebiliyorsunuz? İsa aleyhisselam gelecek ve Müslümanlara komutan olacak. Ve onun emrinde Müslümanlar savaşacaklar. Ve 7 sene yeryüzünde kalacak. Bir rivayete göre, bir diğer rivayette 40 sene yeryüzünde kalacak. Bununla ilgili hadis olduğu gibi Allame Keşmiri'nin de ifade ettiğine göre Kur'an'da 4 tane ayetin İsa Aleyhisselam'ın geleceğine işaret ettiğini söyler. Mesela Ali İmran'daki ve yukellimun nase fil mehdi ve kehle ayeti. İsa gelecek beşikteyken ve büyüdüğünde, yetişkin olduğunda konuşacak buyuruyor ayette. Beşikteyken konuşması mucizedir. Yetişkin olduğu zaman konuşması ise mucize değildir. Ama mucize olan bir yerde zikrediliyor. Beşikteyken konuştuğu gibi Büyüdüğünde, yetişkin olduğunda, olgun olduğunda kehil halinde, yani Arapçasıyla konuşacak buyuruyor. Kehil halinde konuşması da o halde mucizevi bir konuşma olması icap eder. Çünkü beşikteyken konuşması mucizevidir. Beraber zikredildiğine göre beşikteyken ve kehil halindeyken konuşacak. O halde o kehil halindeki konuşması o da mucizevi bir şekilde olmalı. Mesela normal bir şekilde bizim gibi konuşsa bunun bir mucizevi tarafı olmaz. O yüzden Hazreti İsa'nın yeniden gelmesi durumunda yetişkin olarak gelecek. Yeniden gelmesi durumundaki o konuşması mucizevidir. Yoksa İsa Aleyhisselam hayattayken konuşması zaten mucizevi değil. Zaten herkes konuşuyor. Ama Allah Azze ve Celle özellikle onu belirtiyor. Beşikteyken konuşacak, bir de yetişkinken konuşacak. Arapça alimleri, Arap lügatını çok iyi bilen lügat uzmanları diyorlar ki kehil kelimesi, ayette geçen kehil kelimesinin manası 30 yaşı ile 50 yaşı arası bir görüşe göre. Bir görüşe göre 33 ile 50 yaşı arası. Bir görüşe göre 33 ile 40 yaşı arası. Yani sonuç itibariyle 30'un üzerindeki bir yaş, 33'ün üzerindeki bir yaş daha doğrusu. O şekilde olunca insan ona kehil dönemi deniyor. Yetişkinlik dönemi yani. Ve gerek Hristiyan kaynaklarına göre, gerekse bizim kaynaklarımıza göre Hz. İsa Aleyhisselam 33 yaşındayken göğe çekilmiştir. Onlara göre çarmıha gerilmiş, daha sonra göğe çekilmiştir. Kur'an'a göre ise çarmıha gerememişler ve Allah Azze ve Celle onu kurtarmış, göğe çekilmiştir. 33 yaşındayken. Dolayısıyla ayette kehil halindeyken diyor. Yani 33 yaşındayken konuşacak. Zaten 33 yaşındayken eğer göğe çekilmeden evvelki konuşması kastediliyorsa bu mucize değildir. Ama ayet mucizeden bahsediyor bize. O halde o konuşma ikinci kez geldiğinde yapacağı konuşmadır. Bu ayet de Allame Keşmiri'nin işaret ettiği gibi ve buna benzer 3 tane daha ayet var. Uzatmamak için söylemiyorum. Bu 4 ayette Hz. İsa Aleyhisselam'ın yeniden geleceğine Kur'an da işaret etmektedir. Sadece hadisler değil.